Bismillahirrahmanirrahim. Müşahidin, Esselamu ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Dostlar, hoş geldiniz. Bu bölümde Fransa'nın gecenin karanlığında acilen çıkarmış olduğu seferberlik gibi kanunu konuşacağız. Acil askeri kanun. Bu kanun Fransa'yı askeri yönetime geçiriyor. Fransız askerine mülkleri ele geçirme hakkı doğuyor. Şirketleri ele geçirme ve ürünleri kapsama alanına alma hakkı, sözleşmeleri iptal hakkı ve yönetimdeki önemli noktaları ele geçirme. Öyle ki öğrencileri bile askeri eğitime tabi tutma hakkı var. Kadınları, memurları ve işçileri de asker olarak yetiştirmek. Yani Fransa'da ne kanun kaldı ne de anayasa. Hem de herkes rahmetli genç Nahel'in öldürülmesiyle meşgulken bu kanun çıktı. Gösteriler, vurmalar, kırmalar olurken Macron beraberindeki ekibi ve Derin devlet bu kanunu karanlıkta meclisten geçirdi. Anlaşılan derin devletten talimat var. Çin'le olacak 3. Dünya Savaşı'nın hazırlığı. Fransa Macron'la her sene Çin'i ziyaret ederken bundan sonra haccını Hindistan'a çevirdi. Çünkü Hindistanlılar şu an için tüfeklerini mermiyle doldurmuş sayıyor. Gelecekteki Çinli olan savaş için. O zaman gelin dostlar beraber başlayalım. Burada resmi gazetede çıkan haberdeki karar var. Askeri Acil Kanun numarası 1033 olan bu maddede bilindiği gibi kanun gece yarısı alındı ve 2024 ile 2030 arası uygulanacak. Yani 3. Dünya Savaşı'nın bu tarihlerde olacağı tahmin ediliyor. Bu kanundaki en tehlikeli madde gayet uzun olan 23. maddedir. Tehlikeli tarafı diyor ki Fransız hükümeti gıdalara yiyecek, arazi ve bütün mülklere el koyup askeriyeye teslim hakkına sahip Fransız ordusunun lehine. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi birinin ineği varsa el koyuyorlar. Evinde keçi varsa alırlar, eşeğin varsa el koyarlar. <laughs> Aynı mesele tekrarlanıyor. Askeriye bütün her şeyi ele geçirip, bütün makamlara da İçişleri Bakanlığı, Başbakanlık, Savunma Bakanlığı askerin elinde oldu. Hepsi birden diyelim ki savaşta olmayacak şirketler neyi üretiyorsa askeriye onun yüzde kaçını isterse alma hakkına sahip örneğin Danone firması ve gıda firmaları ya da araba firmaları ve benzerleri üretim kapasitesini depolardakini askeriye'ye bildirmek zorunda kalacak. Her şirket 2024'ten itibaren ben şu kadar süt, şu kadar peynir üretiyorum diye beyan edecek. Ekmek, alkol buna benzer her ne üretiyorsa. Ordu ne kadar talep ederse hepsini yerine getirmek zorundalar. Yani üretimin %70'i ya da %100'ünü istese talebini yerine getirmek zorunda. Aynı zamanda ordu isterse hiçbir ürünü sattırmaz ve kendi depolarında stoklar. Evet. Bunu yapma hakkına da sahip oluyor. Yani araba firmasına ürettiği arabalar için ordu satmayacaksın derse satamaz. Bunları bilmemizde fayda var. Yani bunun anlamı 2024'te ordu arabaları satmayın derse ihracat durdurulur. Askeriye istediği kadarını alır, istediği kısmını da sattırır ya da depoda kalmasını talep eder. Tehlikeyi görüyor musunuz? Şirketler çalışıyor, üretiyor, askeriye geliyor, depolara koyduruyor arabaları, makinaları. Biz böyle yüksek kapasitede üretmek zorundayız. Ukrayna savaşında olduğu gibi. Şimdi Fransa açık ve net diyor ki biz üretim firmalarından yüksek kapasitede ürün istiyoruz. Savaş çıktığı an depolarımız doludur. Depolardan alırız. Bu sivil halkın firmaları için yiyecek, içecek, gıda, buğda ürünleri. Dostlar bütün bunlar savaş başlamadan depolanacaktır. Evet. Fransa böyle 3. Dünya Savaşı'na hazırlanıyor. Aynı zamanda askeriyeye devletlerle ya da firmalarla yapılan sözleşmeleri iptal hakkı veriliyor. Yani diyelim ki Total firması Katar ya da Suudi Arabistan'la sözleşme yapmış. Askerin bu sözleşmeyi iptal hakkı var. Ve şirket soramaz bile. Düşünün. Total şirketine şimdiden benzini ve mazotu depola der. Hiçbir gerekçe olmadan satışı durdurur ve bir de Mısır'la Arabistan'la ticari ilişki kurmayın der. Bakın, bir savaşa giriyoruz. Böyle bir kanun savaşın dışında çıkarılmaz. Başka bir açıklaması yok bunun. Ordunun haklarından biri de işçileri şirketlerden ve devletten askeriyeye alabilmesi. Şirketler personellerinin hangi bölümde kaç kişi olduğunu askeriyeye beyan ederler. Askeriye şimdiden bunu uygulamaya başlıyor. Normalde 2024'te uygulanmalı. Yani 5-6 ay sonra savaşa giriliyor, evet. Askeriye şimdiden başlıyor. Şirketler üretiyor, depoluyor, askeriyeye teslim ediyor. Yani şu anda askeriye Fransa sanayisini yönetiyor. Fransa ordusu 5-6 ay sonra Fransız ekonomisini yönetecek. Bakın dostlar, tehlikeye bakın ne saklıyorlar. Aynı zamanda kanun askere kadınları da çalıştırma hakkı veriyor. Aynı Birinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi. Kadınları kömür ocaklarında çalıştırıyorlar. Dikkat ettiyseniz kadınların hepsi örtülüdür. Aslında Hristiyanlar, Müslüman değiller. Yani Fransa'da 1910'larda Hristiyan kadın, günümüzdeki Müslüman kadından daha iyi örtünüyordu. İşte o yüzden İslam'a göre Hristiyan kadınla evlilik petbası yerindeydi. Çünkü namuslarını, şereflerini koruyan hanımlardı yani nasıl desem günümüzdeki ucube giyinen Müslüman kadınlardan çok daha iyilerdi. Bu kanun kapsamında sağlık probleminden dolayı serbest bırakılanların askeriyeye geri çağrılmaları ordunun haklarındandır. Ordu hasta askeri göreve çağırma hakkına sahip. Ayağı kesik askeri göreve çağırabilirler. Anne babasının hizmetinde olan çocuklarına yalnız kendisi bakanlar bile bu kapsama girebilir. Evet. Ordu savaş başlamadığı halde göreve çağırabilir. Kanunun metninde lise öğrencileri, üniversite talebeleri askeri eğitimden geçirilir diyor. Bu uygulama 2024'ün başından itibaren başlayacak. Tabii kanun çocukların haklarına dikkat edilecek dese de boş laflar. Ey Fransa, şimdiden 18 yaşındaki öğrenciyi askeri eğitime almaya zorlayan nedir? Bu Çin'le yapılacak büyük savaşa hazırlık demektir. Emniyetle ilgili de İçişleri Bakanı, polisleri bu madde kapsamında göreve alabiliyor. Normal olansa askeri kanun sadece orduyla ilgili olmalıdır ancak içinde tutuklamalar olacak, hapis olacak. O yüzden polis bu görevi üstlenecek. Bütün yetkileri başbakana ve İçişleri Bakanı'na veriyor. Bu kanunda bir de çifte standart var. Küresel ısınmayı bahane ediyor. Evet, burada da. Çünkü 2017'den beri küresel ısınmadan yakınıyoruz. Askeri kanunun küresel ısınmayla ne alakası var? Yani burası Çevre Gıda ve Su Ürünleri Bakanlığı mı? Ancak küresel ısınmayı girdirdiler ki araba firmaları, petrol firmaları, gaz şirketleri kapatılmaya başlandı. Evet, Dediler ki insan sayısı da azaltılmalı çünkü çevreyi asıl onlar kirletiyor. İnek eti de yenilmesin çünkü o da hava kirliliğine sebep oluyor. Yavaş yavaş su da içmeyin diyecekler çevreyi kirletiyorsunuz diye. Bu kanunun bir sebebi de Avrupa ülkelerine sıçrayabilir bahanesiyle Rusya-Ukrayna savaşıdır. Bir de ordumuzu güçlendiriyoruz ki dost ülkelerle yani Amerika ile birlikte hareket edelim. Tabii ki bunlar Amerika ile dostlar. Tabii asıl sorun nedir? Benim yorumum konu Çin ve Hindistan'la ilgilidir. Fransız televizyonunda Macron Hindistan'ın başındakiyle birlikte. İşte 25 senelik antlaşma imzaladılar. Fransız televizyonunda Fransa ile Hindistan arasındaki stratejik antlaşma haberi yayınlandı. Yani 2047 yılına kadar dostlar çeyrek asırlık antlaşma bu. Hangi alanlarda? Teknolojide, savunmada, yeme, içme, gıdada, güvenlikte, çevre konusunda. Tabi Macron Çin'le iş tutuyordu. Anlaşılıyor ki Amerika Çin'le iletişimini durdurdu. Memurdur. Şimdi Hindistan'a yöneldi. Hindistan'ı kıble edindi. Burada dünya haritasında askeri güç görünüyor. Çin orduları Rusya kitlesiyle beraber. Bunlar NATO kitlesine saldırabilirler. NATO aslında Amerikan askeri gücüdür ve Avrupa Birliği de onlarla beraberdir. Yani askeri güç olarak iki kutup var. Sarı olan Rus ve Çin orduları ve Amerikan askeri gücü. Biz de Amerikan tarafında sayılıyoruz. Yani isterse NATO üyesi olsun bütün ülkeler Amerika tarafından işgal edilmiş durumda. Anlaşılan savaş başlayacak, Çin Tayvan'a saldıracak gibi duruyor. Tabii Hindistan insan kalabalıklarıyla büyük bir depo. 1 milyar 100 milyonun üzerinde nüfusa sahip. Belki Amerika Çin'e saldırır. Çin'de karşılık verir. Rusya NATO'ya, NATO da Rusya'ya saldırır. Dostlar biz de tüfeklerimize mermi dolduralım. Bitirirken diyoruz ki Allah'ım biz plan kuramıyoruz sen bize doğru olanı nasip et. Dostlar dilerim fotoğraf netleşmiş söylediklerimiz anlaşılmıştır. Burada bir kitap var Fil ve Ejderha. Çünkü 3. Dünya Savaşı'ndaki asıl hedef dünya merkezini Amerika'dan Çin'e ve Hindistan'a taşımaktır. Amerika ve Avrupa'daki Hristiyan kültür, İslam kültürüyle yerle bir edilecek. Büyük hedefse ilahi vahiden geri kalanı da dünyadan silmek. Çünkü Çin'in de Hindistan'ın da semavi dinlerle asla bağlantısı yoktur. Bu sol zihniyetin dünya planıdır. Sizden ricam kitabı dinleyin, YouTube videolarımızı izleyin, Facebook, Twitter ve Instagram'da kanalımız bulunmakta, takibe alın. Gerçek tarihi ve sikalı belgeselleri kaçırmayın. Çıkmadan abone olup zili çalarsanız sevinirim.